Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Vallahi arkadaşlar biz de koyunları bıraktık. O gidiyoruz. Vallahi koyunlar arkadaşlar tam karşıya geçiyor. Orada birazdan çay yaparız. Vallahi arkadaşlar şimdi köyde çıktık. Koyunlar gidiyor. Bakın arkadaşlar, ha bizim köy oradadır arkadaşlar. Köy orada kaldı. Gördünüz arkadaşlar. Koyunlar tek sıra olmuş vallahi arkadaşlar. Ha, bizim köpekler de oradadır. Ama nereye gittiler? Arkadaşlar tam yukarı gidiyoruz. Orada birazdan çay yaparız. Saat dörtten de eve geliriz arkadaşlar. Çünkü koyunlar artık içeri gitti. Saat dörtte eve gidiyoruz. Ama hava güzeldir arkadaşlar. Yağmur yok, bir şey yok. Vallahi hava güzeldir. Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar. Ha bizim koyunlar ha burada nasıl oturmuşlar, uzamışlar arkadaşlar. Birazdan eve gideceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Hava güzeldir vallahi arkadaşlar. Hava güneşlidir. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bekleyin. Size bir şey göstereceğim. Bakın ha. Bakın. Size bir şey göstereceğim. Aşağıya bakın arkadaşlar. Acaba ne var? Bak orada bir kafa var. Ehe maşallah. Bizim bir tane yavru varmış arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Annesine bakın arkadaşlar. Bak anası bembeyaz. Onun yavrusuna bakın arkadaşlar. Allah'a işidir işte arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın bakın. Bembeyaz. Burada beyazlar var arkadaşlar. Yani arkadaşlar bakın. Onun üstünde beyaz, beyaz orada beyaz var. Annesi de beyazdır. O da siyahtır. Gördünüz arkadaşlar. Birazdan eve gideceğiz arkadaşlar. Artık bizim koyunlar içeri gidiler. Ama sütü de yiyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar sütü yiyor valla. Her tarafı da size göstereyim. Vallahi arkadaşlar hava güzeldir. Bugün hava güneşlidir.